Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 24 Mayıs haftasından bahsetmek istiyorum. Tutulmalı bir haftaya giriyoruz. Çok fantastik şeyler bizi bekliyor olacak. Bu arada doğayla iç içe bir video çekmek istedim sizlere. Evet, öncesinde videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi haftaya Ay Akrep Burcu'nda başlayacağız. Dolayısıyla ve büyüyen fazla olacak. Ekonomi konuları, krizler, borçlar, ödemeler, alacaklar, bankalar, faiz oranları ve okült konular, sırlarla alakalı konularda da elbette ki büyüyen ay fazıyla beraber büyümeler ve gelişmeler sarf edebiliriz aslında. Yani büyütmek istediğimiz işleri bu hafta başlatabiliriz bir nevi ama Ay Akrep olacağı için krizlerle karşılaşacağız. O nedenle biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Akabinde ayın sabah saatlerinde Jüpiter'le olan dost açısı sayesinde iş ve motivasyonumuzu ve modumuzu daha yüksek tutmak mümkün. Başlayacağımız işlerde güçlü sezgilerimizden yararlanmak daha kuvvetli olacaktır. Çünkü ikisi de su grubunda olduğu için sezgiler ve iç sesimiz bize mantığımızdan ziyade işte şunu şunu yaparsan ya da böyle yaparsan bak şu kişiden de zarar gelebilir gibi bizi uyarıyor olacaktır. O yüzden iç sesimize güvenmekte fayda var diyorum. Öğle saatlerinden itibaren ayın güneşle olan ve 150'lik açısı var. Bu da duygularımızla mantığımız arasında bağlantı kuramamayı, arada kalmayı ve beklenmedik gelişmeler açısından hani kazalara ve bazı sakarlıklara açık olabileceğimizi vurguluyor. Kararsız kalabiliriz. Çünkü zihinle kalp iletişim kuramayabiliyor genelde ay ile güneş arasındaki 150'lik açılarda. İşte dikkat dağınıkları, işlere doğru dürüst odaklanamama gibi görülmez kazalara karşı da dikkat etmekte fayda var. Çünkü zihni yöneten Merkür zaten Neptün'le olan karesi etkinliğini de göz önünde bulunduracak olursak dikkat dağınıklığı ve trafikte böyle dalgınlıklara karşı daha tedbirli olmamız gerekiyor. Kanma ve kandırılmalar, dolandırıcılıklar ve sahtekarlıklar açısından biliyorsunuz Neptün karesi daha dikkat etmemiz adına bizi uyarıyor olacak. Gece yarısına doğru Ay Satürn karesine gitmeye başlayacak. Bu da duygusal olarak sıkışmış, huzursuz hissettirebilir bizi ve uyku problemleri yaşayabiliriz. Pazartesi gecesi eğer deliksiz uyku çekemezsek bilin ki Ay Satürn karesinden dolayıdır diyebilirim. Salı gününe geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda yolculuğuna devam ederken erken saatlerde Ay Uranüs karşıtlığı yaşanacak ve günün ilk yarısına yayılacak bu. Bu da şaşırtıcı ve sansasyonel haberlerin yayılmasına ve bu tarz haberler almamızın mümkün olduğuna işaret ediyor. Ayın Satürn ile olan kare etkisinde devam ettiğini göz önünde bulunduracak olursak yer sarsıntıları, işte ani hava değişimleri ve şaşırtıcı haberler almak olası görünüyor. İlerleyen saatlerde ve bilhassa günün ikinci yarısı ayın Mars ile olan dost açısı sayesinde işlere daha güçlü asılmak, odaklanmak, kolay bitirmek ve bilhassa efor isteyen işlere başlamak açısından kolay ve bizi teşvik edecek gibi görünüyor. Öğleden sonra Ay, Mars, Neptün üçgeni var, meydana gelecek. Bu da bizi hem daha motive hem daha sezgisel hissettirerek aslında olacakları önceden öngörmemiz açısından bizi destekliyor. İş ve Sonrasında iş ve proje planlamak veya ruhsal, manevi çalışmalar yapmak adına harekete geçebiliriz. Salı gününün ikinci yarısında. Öte mantığımızdan ziyade iç sesimizin bizi yönlendirmesine fırsat verebiliriz aslında. Öte yandan Ay Venüs 150'liği var. Salı günü günün ikinci yarısında dikkat çeken bir açı. Bu da gereksiz harcamalardan kaçınmakta fayda var. Müsriflik yapabilir. Farkında olmadan gereksiz alışverişler içerisinde kendimizi bulabiliriz ve sonra eve geldiğimizde ya ben neler almışım, ne gerek varmış bunlara diyebiliriz, aklınızda olsun. Akşam saatlerinde ise Ay Plüton'la bir sekstil açısı gerçekleştirecek. Bu da kalıcı işler, uzun ömürlü ve karar değiştirmek istediğimiz, dönüştürmek istediğimiz konularda adım atmak adına bizi adeta harekete geçirecektir diyebilirim. Ve evet, çarşamba gününe geliyoruz ve haftanın tabii ki de en bombastik dediğimiz fantastik olayı, yılın ilk süper tam ay tutulması 5 derece Yay burcunda gerçekleşecek. Marfik sabit yıldızı etkisinde ve güneyli bir tutulma. Hayatımızda birçok bitiş, sonlanma ve artık hani yol ayrımına geldiğimiz konular bu tutulmayla beraber bizi etkisi altına alacak. Bununla ilgili bir video çekmiştim. Linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yani böyle kompakt bir şekilde tutulmayı hızlıca anlattım size. Oradan da detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Şimdi tutulma 14 dakika süreceği için biz bunun etkilerini 14 gün öncesinden hissetmeye başladık ve bir 14 gün daha etkisinde olacağımız yaklaşık bir ay kadar içerisinde biz bunu bayağı bir hissedeceğiz anlamına geliyor. Ama şunu söyleyeyim, unutmayalım, değişken burçlarda olan tutulmalar değişken şartları da beraberinde getireceği için etkisi biraz daha uzun sürebilir sabit ve öncü tutulmalara göre. Bu da aklınızda olsun çünkü hani olaylar daha hızlı değişeceği için hani rüzgar nereden eserse insanların da kararları biraz da ona göre değişkenlik gösterebileceği için değişken tutulmalarda etkiler biraz daha uzun olabiliyor. Hani çünkü şartlar da değiştiği için. Dediğim gibi linki de aşağıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Perşembe gününe geldiğimizde Ay Yay burcunda yolculuğuna devam ederken Satürn'den dost açı alıyor. Her ne kadar dolunayın etkileri altında güne başlasak da Satürn sayesinde bekleyen iş ve sorumluluklara yönelmek daha kolay olabilir. Kendimizden yaşça büyük kişilerden, güçlü kişilerden destek de görebiliriz demektir. Günün en majör açısı Venüs-Neptün karesi. İşte gerek ilişkilerde gerekse parasal konularda kanma ve kandırılmalara karşı gözümüzü dört açmalıyız demektir bu. Ekonomi konularında dürtüsel hareket etmemeli, her duyulanı tüyo olarak değerlendirmemeliyiz ve yatırım konularında daha hassas davranmakta fayda var. Bana göre tutulmadan sonra haftanın en kritik günü Perşembe günü. Çünkü buradaki Venüs-Neptün karesi gerçekten bizi dürtüsel olarak işte şu kağıdı al, şu yatırımı yap ya da ilişkilerde git git bu kararı ver diye bizi böyle içten içe dürtüsel olarak gıdıklayabilir. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Venüs İkizler Burcu'nda, yöneticisi Merkür ise gölgeli günlerinde ve zaten hali hazırda birkaç gündür Neptün'le kare açısı vardı. Şimdi bunda Neptün de eklendiği için ilişkiler ve parasal konularda da böyle bir dürtüsellik, bir gölgeli taraf, bir karanlık tarafın daha yüzeye çıkması mümkün. O nedenle Perşembe günü çok da dürtüsel ve hani içimizden hani şunu yap, bunu yap gibi böyle son dakika istekler varsa bilhassa onlara kulak vermemekte fayda var diyebilirim. Tutulmanın da ayrıyeten etkisiyle gizlenen ya da arkadan çevrilen işler bu kombinasyonla ayyuka çıkabilir. Çünkü ayyuk sabit yıldızı dediğimiz Venüs 22 derece İkizler Burcu'nda Kapella etkisinde olacak. Kandırdıysanız, yalan söylediyseniz, eşinizi ya da sevginizi aldattıysanız bunlar da ortaya çıkabilir. Aklınızda olsun diyorum. Akşam üzeri ayın Venüs ve Neptün karesinde dik açı yapmasıyla beraber hayal kırıklıkları, zorlu süreçler yaşanabilir. Düşünün, Venüs Neptün karesi vardı. Ay da ekleniyor buna ve bir tek kare oluşuyor gökyüzünde. Burada da artık tahammülsüzlük, sinir, agresyon ve ilişkilerde umduğunu bulamama, hayal kırıklığı gibi sorunlara sebebiyet verebilir. Güven problemleri ortaya çıkabilir. Ev kazaları ve sakarlıklara karşı, yanıklara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Ay Mars 150'yi de akşama doğru netleşiyor. Yani Perşembe dediğim gibi tutulmadan sonra bence en sıkıntılı gün. Hani Ay Mars 150'liği de var, Venüs Neptün Ay T karesi de var. Hani burada Ay bayağı kuşatma altında. Hani ne tarafa gitse ya kazarlık oluyor ya sakarlık çıkabiliyor ya da böyle bir güven problemi nedeniyle karşı tarafla ikili ilişkilerde çatışma verebiliyor. O yüzden Perşembeyi biraz daha sakin, stabil, belki de yalnız geçirmekte fayda var diyebilirim. Çünkü yetmiyormuş gibi akşam saatlerinde Ay Merkür karşıtlığı da meydana geliyor. Fikirlerde uzlaşmak ve aynı duyguları yaşatmak güç olabilir. Aile içi gerginlik, tartışma ve kavgalara fevri hareket etmemekte fayda var. O nedenle bir köşemize çekilerek Perşembe akşamını ya da gününü <laughs> yalnız geçirmekte, kendimize zaman ayırarak, bir şeyleri düşünerek, hani kendimize daha çok zaman ayırarak böyle suya sabuna dokunmadan geçirilmesi gereken bir gün diyebilirim Perşembe için. Dikkatli olun bence. Cuma gününe geldiğimizde Ay Oğlak Burcu'nda ve küçülen ay fazı ile başlıyoruz. Diyete başlamak için iyidir küçülen ay fazları. Vücuttaki fazlalıklar ve toplanan su varsa ödem atmak için, detokslar için iyidir. Ay Oğlak Burcu'ndayken özellikle ciddi, disiplinli ve böyle hani işleri daha çok bitirme odaklı olacağız. Biraz da mesafeli ruh halinde olabileceğimiz bir 2,5 gün geçirebiliriz. Erken saatlerde Ayın Jüpiter ile dost açısı ile işlere motive olmak ve işlere başlamak da daha mümkün gözüküyor. Erken kalkıp işlere daha hızlı bir şekilde odaklanabiliriz aslında.
Venüs ile Merkür Cuma akşamı kavuşum etkisine girmeye başlayacaklar. Her ikisinin de Neptün ile olan kare açısını göz önünde bulunduracak olursak fikirlerimizde ve ilişkilerimizde alacağımız kararların doğruluğunu iki kere sorgulamakta fayda var. Mümkünse bir süre karar alıp bir işe başlamamak daha doğru olacaktır bu süreçte. Bekleme zamanında diyebiliriz. Normalde hani Venüs-Merkür kavuşumları iyidir. Hani ilişkilerde karar almaktır ya da nişan, yüzük takmak ya da teklif etmek açısından hep değerlendirin deriz biz bu açıları. Güçlü bir kavuşum olduğu için. Ama şimdi Neptün'den de kare geldiği için mesela şunu söyleyeyim. Size teklif gelirse ya da biri açılırsa ya da bir iş teklifi gelirse Neptün kareli olacağı için altında bir şey arayın mesela. Ya da o teklifi çok ciddiye almayın. Yalan dolan olabilir. Alttan bir iş çevrilebilir. O nedenle Cuma günü de ilişkilerde ve yatırım konularında karar alıp ilerlemememiz gereken bir gündeyiz diyebilirim. Başka ne varmış? Akşam saatlerinde özellikle gece yarısına doğru Ay Uranüs'te üçgen açıya doğru gidiyor. Bu da sürpriz haberler veya telefonlar alabiliriz, şaşırabiliriz aslında gece yarıları gibi diyebilirim. Cumartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Merkür Retro öncesi en tehlikeli durağan pozisyon dediğimiz S pozisyona gelecek. Yaklaşık 2 gün boyunca durağan, yani en yavaş pozisyonunda olacak olan Merkür ve yöneticisi olduğu ikizlerde bir de bu Venüs ile kavuşumdayken bunu gerçekleştiriyor. O yüzden iki kere önemli buradaki Merkür'ün S pozisyonu. Dolayısıyla bu 2 gün içerisinde gerek alacağımız kararlar gerekse ağzımızdan çıkacak sözler hayatımızda çok belirleyici olabilir. Ona dikkat edelim. Yani tahmin etmediğimiz noktalara gelebilir. Sonrasında da karma yaratmamak ve sonradan pişman olmamak adına dikkatli olmamız gerekiyor. Merkür gibi durmalı ve mümkünse radikal kararlarla bir şeye kalkışmamalıyız. Tehlikeli bir hafta aslına bakarsanız. Şimdi çekim yasası gereği biz de tam tersi dürtüsel olarak hareket etmek isteyeceğiz, iş bitirici olmak isteyeceğiz, karar vermemiz gereken konularda karşılaşacağız. Hani işte şunun da kararını ver, hadi buna da başla diye içten içe bir şey dürtecek bizi mesela. Yani erteleyebildiğimiz konu ve olaylar varsa, durumlar varsa bunları bekletmekte fayda var. İlişki ve parasal konularda özellikle elzem değilse hiçbir şey yapmamak en doğrusu olacaktır. Zihnimizin de duygularımızın da hiçbir şey yapmadan durmaya ve dinlenmeye ihtiyacı olduğunu biz de unutmayalım. Aslında burada hani evren bunu söylemek istiyor. Gezegen de duruyorsa lütfen sen de dur, zihnini biraz boşalt demek istiyor. Ertelediğin kitaplar, yani okumayı ertelediğin kitaplar varsa, izlemeyi ertelediğin filmler varsa onlara yönel. Bekleyen işler varsa onlara bir dön, bir bak demek istiyor. Yani sen de kendini biraz rölantiye al demek istiyor evren, öyle söyleyebilirim.
Başka neler var? Öte yandan günün ikinci yarısı cumartesi gününde etkisi altında olacağımız Ay-Mars karşıtlığı bizi dürtüselliğe, aceleciye ve sakarlıklara sürükleyebilir. Dürtüsel hareket etmemeli, özellikle de pire için yorgan yakmamalıyız. Baş ve migren ağrıları tetiklenebilir, ona karşı dikkatli olalım. Öte yandan ev kazaları, yanıklara karşı daha dikkatli olmakta fayda var diyorum. Pazar gününe geldiğimizde Ay Kova burcunda uyanıyoruz. Özgür olmak, farklı düşünmek, sıradan işlerden uzak marjinal işlerle uğraşmak, teknolojik gelişmeleri takip etmek isteyebiliriz. Kapanmalar nedeniyle özellikle pazar günü hafta sonu evde olmak bugün daha bir kısıtlayıcı hissettirebilir bizi. Ya ah yeter artık diye hani buramıza kadar gelmiş gibi hissedebiliriz. Öte yandan Güneş ve Kuzey Ay düğümü 30 Kasım'da yaşanan Aldebaran'lı ay tutulmasının derecesini tetikleyecekler pazar gününden itibaren. Dolayısıyla gündemde aşı, ticaret, sahtekarlıklar, dolandırıcılık suçları ve değişken hava koşulları konuşulabilir. Onu da söyleyeyim, pazardan itibaren bu mümkün gözüküyor. Merkür Retro öncesi bugün de S gününde ve 31 Mayıs sabaha karşı saat 01.34'ten itibaren resmi olarak retrosunu başlatacak arkadaşlar. <laughs> Yılın ikinci Merkür Retrosu hayırlı uğurlu olsun şimdiden diyorum. Zihnimizi ve ruhumuzu bugün de dinlendirmekte fayda var. Venüs Plüton ile öngörülemez açı dediğimiz 150'lik bir açı yapacak. Yani Venüs Plüton 150'liği var pazar günü. Bu da kadın tacizleri, şiddet ve cinayetlerle ilgili beklenmedik gelişmeleri yaşatabilir. Buna biraz dikkat edelim. Akşam üzerinden itibaren Ay-Güneş üçgen açısı sayesinde kendimizi bir nebze de olsa daha motive hissedebiliriz. İşleri daha kolay bitirebiliriz. Kitap okumak, bekleyen işleri araştırmak, tamamlamak, çevremizde görüşlerimizi paylaşmak adına sosyal bir akşam geçirebiliriz pazar akşamı. Telefon trafiği biraz artabilir. Teknolojik aletlerle ilgili arızalar ve kırılmalar bu hafta sonu sıkça karşımıza çıkabilir. Unutmayalım ki Merkür S. Yani Merkür S'teyken de ben çok duydum işte çamaşır makinesi bozuldu, elektrik süpürgesi çalışmıyor gibi durumlar olabiliyor. Panik yapmayın. Merkür nedeniyle oluyor bu. O yüzden lütfen online alışverişlerden uzak duralım bu süreçte. Dikkat edin, her Merkür Retrosu'nda S'ten itibaren hep böyle teknolojik indirimler olur. Online alışverişlerde böyle cezbedici indirimler yapılır. Hani o tuzaklara lütfen düşmeyin derim. Bir şey arızalanıyorsa da bekleyin. Hani retro bittikten sonra yine düzelmiyorsa ve tamir olmuyorsa gidip yenisini alabilirsiniz. Haftayı özetleyecek olursak aslında bu hafta biraz daha durup beklememiz gereken bir hafta, sizin de dinlediğiniz üzere. Zaten ay tutulması olacağı için o bizim üzerimizde biraz daha böyle bir yorgunluk hissi yaratabilir, sinir, öfke verebilir. Çünkü baktığımızda dolunay bu ay tutulması ve çok güçlü bir dolunay olacak. Bitişler ve sonlanmaları beraberinde getirecek ve kadınlar özellikle daha öfkeli ve tahammülsüz olabilir. Beylerin burada biraz daha alttan alması gerekiyor hanımları.
O nedenle hani bir şeyleri artık evren diyor ki arkana yaslan, bir şeylerin oluşuna şöyle bir otur, bir seyret bakalım. Hani ne oluyor ne bitiyor bu zamana kadar bir bak bakalım diyor. Merkür de zaten retroya girerek zihnini de birazcık dinlendir diyor. O nedenle gezegenlere lütfen kulak verelim. Her şey bizim hayrımız için, unutmayalım. Hiçbir gezegen bizim kötülüğümüze çalışmıyor. Olması gereken oluyor diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu tutulma hepimizin hayrına olur. Hoşça kalın.